Arkadaşlar merhaba. Bir başka acı olgu da bu. Yani annem babam bana karışamaz. Yani e, şöyle söyleyeyim. Siz onların her şeyine karıştınız gençler. Yani çocuklar için, çocukları da hitap ederek söylemiş olalım bunu. Sevgili çocuklar, siz annenizin babanızın her şeyine karıştınız ama ya. Nasıl karıştık hatırlamıyorum ki. Anneniz babanız sizi dünyaya getirdi. Uykularına karışmadın mı onların? Sen bir uyandın gecenin bir yarısında. Kalkın demiş olmadın mı? Bu kadar uyku yeter demiş olmadın mı? Onların uykularına karışmadın mı? Onları uyandırmadın mı? Benim haberim yok ki ama onlar bundan rahatsız değiller. Allah'ın belası demediler sana. Belki canları sıkılıp söyleyenler olmuştur. Keşke söylemeseler ama olmuştur böyle. Ama onların uykularına karıştın. Hem de günün yirmi dört saatin her vaktinde. Yarım saat uyudular. Zınk bir daha uyandırdın. Uyudun. iki saat diyelim uyudun, uyanmadın. Bir daha uyandırdın. Bağırdın. Kalkın. Uyku uyku yok dedin. Doğru mu? Evde oturuyorlar. Beraber annenle baban. Hastalandın. Bunu isteyerek yaptın demiyorum tabii ki. Ama sonuçta karıştın. Hastalandın. Gecenin bir yarısı, günün ortası, sabah, akşam fark etmez. Alıp seni hastaneye götürdüler. Babanın işine karıştın. Çalışmaya gidecekti. İşine gitmesine mani oldun. İçin, işinden kaçıncı kez izin aldırttın. Belki işinden atacaklar babanı. Annen yemek yapacaktı. Yemeğine karıştın. Yemek yapma saatine karıştın. Annen kendi annesine gidecekti. Efendim, e, bir ziyarete gidecekti. Hasta oldun. Hasta hasta seni götüremezler diye annen, annenin kendi annesini yani anneannene ziyarete gitmesine karıştın. Gezmesine karıştın. Babanın dışarıda arkadaşlarıyla sohbet etmesine karıştın. Değil mi? Eve bir zarar verdin. Bir şeyi kırdın döktün. Babanın bütçesine karıştın. Para harcaya, harcayacağı yerlere karıştın. Ağladın. Büyük büyük ağlamalar yaptın. Ağladın zırladın demek istemiyorum. Babana çok pahalı telefonlar aldırttın. Ve çok pahalı alışverişler yaptırttın. Babanın bütçesine karıştın. Karışmadığın yer var mı değerli kardeşim? Duş alırken ona karıştın. Bir danışanım söylemişti. Kızı onu dövüyor. Kadın. Hocam uyurken ben duşa giriyordum, affedersiniz. Acaba uyanır da ağlar, işte öteye beriye dönerken kapaklanır da nefessiz kalır korkusuyla beş dakikayı geçmiyordu duşlarım diyor. Annenin duş almasına karıştın. Tuvaletine karıştın.
Sevgili gençler, anne babanızın neyine karışmadınız? Yapmayın lütfen. Şu modernitenin o iğrenç söylemlerine aldanmayın. Ama değerli kardeşler, burada büyük oranda anne baba suçlu, onu da söyleyeyim. Siz çocukları televizyonun başına oturtursanız, daha küçük yaşlardan ona ahlaki detayları hepsini, günlük dört bin davranış var. dört bin sünnet ve adapları diye bir kitap var, tavsiye ediyoruz. Alın onları okuyun ve çocuklarınıza öğretin. iki yaşından itibaren başlayın. Siz suçlusunuz birinci olarak. İkinci, üçüncü çocuklar suçlu. Siz çocuklara bu güzel davranışları öğretmediniz. Çocuklar nereden bilsin ki? Telefondan, internetten iğrenç davranışları öğrendiler. Ve benim kararlarıma karışamazsın, ben kararlarımda özgürüm demeye başladılar. Bunu kim verdi? Televizyon verdi. Kim verdi? İnternet verdi. Sosyal medya, sosyal medya mecraları verdi bunu. Fizik boşluk kabul etmez. Şişedeki suyu boşaltırsın. Ne var şimdi şişenin içinde, boş mu? Hayır, hava var. Hava girdi oraya. Fizik boşluk kabul etmez. Orada ahlaki bir eksiklik varsa, davranış eksikliği, çocuk onu doldurur. Başka bir şeyle dolduracak çocuk onu. Dolayısıyla yani internetten, şuradan buradan, sokaktan öğreneceği gayri ahlaki şeylerle doldurur belki de. İnşallah öyle olmaz. İnşallah güzelini öğrenir. Efendim, büyük oranda anne baba suçlu. Televizyonun başına oturtuyorsunuz. Bir dizi vardı. Ya şu diziler hayatımızı mahvetti. Kasıtla yapılan diziler bunlar. Kasten yapılan. Avrupa Birliği'nin finanse ettiği diziler. Ahlakı bozma amaçlı yapılan diziler. Şimdi bir dizide şöyle yapıyor. otuz yaş civarında bir tane, işte anne rolünde bir kadın dönüyor. Evladım, yedi sekiz yaş civarındaki çocuğa, evladım kendi kararlarında özgürsün. Seni vicdansız. Seni vicdansız, seni adi karaktersiz. sekiz yaşındaki çocuğun kararında ne tecrübe olacak ya? Nasıl bir tecrübesi olabilir ki sekiz yaşındaki çocuğun? Şimdi evladım kararlarında özgürsün. Bunu niye biliyor, niye diyor biliyor musunuz? Şunu diyemediği için. Sakın anneni babanı dinleme diyemediği için böyle söylüyor. Öyle dese çocuk uyanacak. Bir dakika ya, ne münasebet. Annemi babamı niye dinlememeliymişim? Diren, hemen orada direnç sağlayacak. Ama ne yapıyor? Şeytanca bir söylem. Evladım kararlarında tabii ki özgürsün.
Fitneyi koyuyor çocuğun aklına. Efendim, çocuk da diyor ki bana karışamazsın diyor. Ve çirkin bir söylem, bana karışamazsın söylemi. Anne babanın çocuğun hayatına müdahalesi karışma yönlü değil ki, tavsiyedir. Ama karışma üzerinden çirkin bir söylemle anne babanın çocuklarına tavsiyeleri itici hale getiriliyor. Bakın, herkesin kabul edeceği bir olguyu söyleyeyim mi? Siz de bunu kabul edersiniz. Ben o fikirdeyim diye demiyorum ha. Kimse kimseye karışamaz, öyle değil mi? Hiç kimse. Kim kime zorla bir şey yaptırır? Karı kocasına zorla bir şey yaptırabilir mi? Koca karısına zorla bir şey yaptırabilir mi? Ana baba evladına, evlat ana babasına zorla bir şey yaptırabilir mi? Bir düşünün. İçinden gelen yürekle, merhamet kaynaklı bir etkiyle yaptırılan, yapılan şeyler hariç bir kenara koyalım onu. Ağladı, sızladı diyelim. O merhametle yaptırmış oldu. Hoşuna gitmedi, ağlamasına dayanamadı, efendim yaptı. Yine merhamet devreye girdi. Ama zorla kimse kimseye hiçbir şey yaptıramaz. Karışmak dediğiniz şey haddi zatında ilelebet, sonuna kadar bir insana istemediği bir şey yaptırmak değil. Karışma kelimesiyle ne yapıyorlar biliyor musunuz kardeşlerim? Anne babanın tavsiyelerini devre dışı bırakıyorlar. Hani anne babanın, annem, annem baban sana tavsiyede bulunamaz diyemeyecekleri için sana karışamaz diyorlar. E karışırken de konuşacak ya, hop sizde de direnç oluşuyor. Size böyle öğretiyorlar. Annem baban sana karışamaz. Sana bunu öğretiyorlar ya, anne babaya da aynısını öğretiyorlar. Sen çocuklarına karışamazsın. Dolayısıyla iki tarafı birbirinden ayırıyorlar. Peki çocuklara kim karışıyor? İnternet işte, televizyon işte, diziler işte, onlar karışıyor. Yani şunu diyemiyorlar diye öyle söylüyorlar. Anne baba, çocuklarınıza elleşmeyin. Çocuklarınızın ahlakını biz ifsad edeceğiz. Siz müdahale ettiniz mi? Biz onların ahlakını bozamıyoruz diyemedikleri için karışma kelimesini kullanıyorlar. Yani sıkıysa şunu söylesinler bakalım. Annen baban sana tavsiyede bulunamaz desinler bakalım. Nasihatte bulunamaz desinler bakalım. Yok hocam, tavsiyelere, nasihatlere kimse itiraz etmez ki diye bir itiraz gelebilir. Arkadaşlar itiraz ediyorlar ona. Anne babanın çocuklarına söylediği şeyler tavsiye ve nasihatten öte bir şey midir? Evet, belki söylem kabacadır. Belki kırıcıdır ve doğru değil. O yüzden dedim ya az önce, anne baba suçlu başlangıçta. Çocuklarına dikkatsiz cümle kullanıyorlar. Çocuklarına kaba cümleler kullanıyorlar. Bunlar yanlış, onaylamıyorum. Ama temelde bu cümlelerin en temelinde ne var? Çocuğuna nasihat yönlü, tavsiye yönlü bir uyarı değil mi bu? Yani şunu mu yapıyorlar? Ben çocuğa öyle bir şey söyleyeyim ki çocuk dünyanın kaç bucak olduğunu görsün. Bunu mu söylüyorlar? Çocuk bundan sonra hatadan hataya sürüklensin. Bu amaçla mı yapıyorlar o kaba da olsa uyarılarını?
Bu amaçla değil. Çocuğumun hayatı bu noktada daha düzgün bir tercihle yürüsün. Çocuk şurada bir yanlış yapıyor, o yanlışı bir daha yapmasın. Niyetiyle yapılmıyor mu bu tavsiyeler, bu öğütler? Ama kabaca kullanılıyor. Doğru. Anneler babalar da cümlelerine tabii ki dikkat etsinler. Kabaca konuşmasınlar. Anne babalara da buradan seslenmiş oluyorum. Lütfen kaba konuşmayın. Peki nasıl konuşacaksınız? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bunu yapın. Hayatınız yüzde yüz düzene girer. Yüzde yüz biliyor musunuz? Muhatabınızı çocuklarınız, karınız, kocanız, anneniz, babanız kim olursa olsun. Muhatabınızın yerine arkadaşınız kim olursa olsun. Şoför, terzi, berber kim olursa olsun bakın. En saygı duyduğunuz kim hayatınızda onu düşünün. Benim saygı duyduğum mübarek insanlar var. Evliyaullah. Esat Yuşan Hoca Efendi rahmetullahi aleyh. Efendim, Mahmud Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh. Efendim, her iki mübareği de hamdolsun görmeyi Cenab-ı Hak nasip etti. Ben mesela muhatap olurken e, hemen eşimin olduğu yere, çocuğumun olduğu yere, arkadaşımın olduğu yere hemen onu koyuyorum. Efendim, ne yapıyorsun diyorum. Her zaman yapamıyorum ama bunu her zaman yapma yönünü kendimi yönlendiriyorum. Hamdolsun. Bayağı alanlara yaydım bunu. Kimle muhatap olacaksam karşımda Esad Efendi var. Ona göre konuş. Hemen cümlelerimiz düzeliyor. Hemen kaba konuşmalardan hemen uzaklaşıyoruz. Bunu yapın. Hayatınız yüzde bir milyon düzelir. Söyleyeyim size. Çocuğunuzla konuşuyorsunuz ya. Hemen çok sevdiğiniz, sevdiğiniz değil, saygı duyduğunuz. Sevebilirsiniz de. İnsan sevdiğine bazen çıkışabilir. Bazen. Ama saygı duyduğu kişiye çıkışamaz, utanır, mahcup olur. Saygı duyduğunuz birisi olduğunu düşünün çocuğunuzun, annenizin hemen orada. Çocuğunuz değil de saygı duyduğunuz birisi var orada. Bakın cümleleriniz nasıl düzelecek. Lütfen düzgün konuşun. Lütfen düzgün uyarılarda bulunun. Anne babalar, çocukları siz çıldırtıyorsunuz. Bu konuda bir kitap hazırlığı içerisindeyim. Efendim, bu detaylarıyla o kitapta inşallah bahsedeceğim. Çocukları siz çıldırtıyorsunuz. Şimdi anne babalara çocuklara müdahale konusunda son derece nazik olmaları gerektiğini söyledik, söylüyoruz, şimdi de söyledik. Ama anne babalar çocuklarına nezaketten uzak cümle kullanıyorlar diye anne baban sana karışamaz şeklinde anne baba ötekileştirilebilir mi değerli kardeşlerim?
Yani karışma diye bir kelimeyi, sevimsiz o kelimeyi kullanıyorlar. Halbuki anne babanın hedefi karışmak değil. Evladım burada hata yapmasın, evladım burada düzgün bir tercihte bulunsun şeklindedir o. Yoksa hayatını zindan etmek, bunaltmak, çıldırtmak, sinirlendirmek, kaoslara sokmak. Anne babanın hedefi bu değil ki çocuklarıyla ilgili. Dur ben şunu doğduğuna pişman edeyim demiyor ki. Ama modernite ne yapıyor? Karışma kelimesini kullanıyor. Anne babayla evlat arasında duvar oluşturuyor. Anne babanın kaba kelimeleri, kaba yaklaşımları, itici yaklaşımları sebebiyle anne baba bunları yapmamalı. Net bunu söylemiş olalım. Ama çocuklar da anne babanız böyle davranıyor diye lütfen bana karışamazsınız. Sen bana karışamazsın anneciğim, sen bana karışamazsın babacığım. Öyle demezler zaten. Bana karışamazsınız. Lütfen bunu söylemeyin. En azından mütekabiliyet gereği, en azından sen küçükken değerli kardeşim, anne babanın hayatına o kadar çok karıştın ki. E bırakın müsaade et de onlar da sizin hayatınıza karışsın demiyorum. Tavsiyelerde bulunsun. Belki senin rahatsız edici tavsiyeler olabilir. Kalbini kıran tavsiyeler olabilir. Onları söylersin. Anne bana kaba konuştun ama. Baba bağırıyorsun, farkında mısın? Kibarca babana anneni rencide etme diye uyarabilirsin. Lütfen uyarı ver. Hatırlatıver ya da uyarı ver, biraz kaba olabilir anne baba için efendim. Hatırlatıver. Baba bana şu kelimeyi kullanıyorsun ama diye söyleyiver. Ama onları ne olur ötekileştirme. Çünkü sen onların hayatına büyüyünceye, bu yaşa gelinceye kadar karıştın. Ha, şöyle bir şey söylenebilir. Onlar bize bakmak zorundalar, beni dünyaya getirdiler. Madem o zaman doğurmasaylarmış. Hmm. Bu konuda efendim vicdansızca bir cümle bu. Vicdansızca bir cümle. Efendim. Bu cümlenin e, detayını inşallah bir videoyla izah etmeye çalışacağız. Ama şu kadarını söyleyeyim. E, iş yerinde çalışıyorsun. Efendim e, patron sana e, maaş ödedi mesela. Ma, emeğin karşılığı tabii ki. Maaş ödedi. Sıkıştı. Beraber çay içiyorsunuz. Çayı ödemedin. Efendim e, sana diyor ki ya daha yeni maaş verdim. E, keşke ödeseydin. Vermeseydin. Vermeseydin. Evet, bu örnek buraya tam örtüşmüyor. Ama böyle bir cümle, böyle bir karşılık olabilir mi? Vermeseydin. Anne baba seni dünyaya getirdi. Gülüyorsun, uyuyorsun, oynuyorsun, keyif alıyorsun, kahkaha atıyorsun yeri geliyor. Diyor musun? Beni niye dünyaya getirdiniz keyif aldığınız zamanlarda?
Canınız sıkıldığı zamanlarda beni niye dünyaya getirdiniz? Bu adaletlice mi? Bunu konuşacağız. Bu ayrı bir video konusu. Bunu konuşacağız. Şimdi burada söylemek istediğim şey, en azından müte- mütekabiliyet gereği sen onların hayatına karıştın. Karışmak niyetiyle yapmadın. O kelimeyi hatırlatarak söylüyorum. Karışmak niyetiyle yapmadın tabii ki. Çocuktun, küçüktün ama hayatlarına müdahale ettin. Normaldir de. Bırak onlar da senin hayatına müdahale etsin. Emin olun kötü niyetli değiller. Fakat yanlış cümle kullanıyor olabilirler. Dolayısıyla modernitenin karışmak denilen kelimesi, o sevimsiz kelimeye lütfen siz de aldanmayın. Anne babalarınızı tatlı bir şekilde bu konuda hatırlatabilirsiniz. Size kaba, işte efendim kalbinizi kırıcı ifadeler kullanıyorsa ama bana karışamazsın lütfen demeyin. Bunlar sizin hayatınızın bir numaralı en kıymetli varlıklarıdır. Zaman zaman hata yapsalar bile bilmiyorlar ki. Bilmeden yapıyorlar. Aman söylemenize dikkat edin değerli kardeşlerim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.